Merhaba arkadaşlar, 20 Aralık Çarşamba iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa, kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 21.30 Almanya Bundesliga Wolfsburg Bayern Münih maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Wolfsburg oynadığı en son karşılaşmada Freiburg'a 1-0, Borussia Mönchengladbach'a 1-0, Bochum'a 3-1 mağlup olmuş. Leipzig 2-1 yenip Borussia Mönchengladbach'a 4-0 kaybetmişti. Bayern Münih form durumuna baktığımızda Manchester United'ı 1-0 yenip Eintracht Frankfurt'a 5-1 mağlup olmuştu. Kopenhag'la 0-0 golsüz berabere kalmış. Köln'ü 1-0, Heidenheim'i ise 4-2 mağlup etmişti Bayern Münih. Wolfsburg'la Bayern Münih arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı deplasman 0-5 üst. Saat 21.30 Almanya Bundesliga Stuttgart Augsburg maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Stuttgart oynadığı en son karşılaşmada Bayer Leverkusen'le 1-1 berabere kalmış. Dortmund'u 2-0, Werder Bremen'i 2-0, Eintracht Frankfurt'u 2-1, Nürnberg'i ise 2-0 skorlarla mağlup etmiş. Augsburg'un form durumuna baktığımızda Werder Bremen 2-0 mağlup olmuş, Eintracht Frankfurt'u 2-1 yenmişti. Union Berlin'de 1-1 berabere kalmış. Regensburg'u 5-2 yenip Hoffenheim'la 1-1 berabere kalmıştı Augsburg. Stuttgart'la Augsburg arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça